Tarih öncesi döneme ait bir yerleşim yerinde yapılan araştırmalarda toprağın en alt katmanında taştan araç gereçleri yanında demirden balta, kılıç ve hançer gibi araçlara rastlanmıştır. Bu yerleşim bölgesiyle ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Evet, kazı yapılmış arkadaşlar. Kazı yapılmış. En alt katmanında ne bulunmuş? En alt katmanında taştan yapılmış araç gereçler bulunmuş. Ama onun yanında da dikkat edin, demirden elde edilmiş olan ya da demirden yapılmış olan balta, kılıç, hançer bulunmuş. Bakın aynı katmanda var. Şimdi savunmaya gereksinim duyulduğuna buna ulaşılabilir. Halbuki bize ulaşılamaz sorulmuş. Nereden anladık? Çünkü kılıç ve hançer savunma amacıyla eskiden kullanılan silahlardan birisiydi. Birden fazla devrin aynı zaman diliminde yaşanıldığını da görüyoruz. Mesela taş devri yaşanırken birdenbire bakın demirle ilgili aletlerin bulunduğunu, kılıçların bulunduğunu, hançerlerin bulunduğunu görüyorsunuz. Yani taş devri yaşanırken aynı zamanda demir devri de yaşanmış. Birkaç devir aynı anda yaşanmış. Taş devrini yaşayan bir topluluğun maden devrini yaşayan bir toplum ile karşılaştığına, evet normalde taş devrini yaşayan bir topluluk aslında sırasıyla mesela taş devrinden sonra işte bakır, tunç ve daha sonra demir yaşaması gerekirken bakır ve tuncu yaşamadan demir devrini yaşayan bir toplumla karşılaşmış. Evet, o yüzden taşla beraber demirin olması başka toplumla karşılaşıldığının ya da madenle uğraşan bir toplumla karşılaşıldığının göstergesi. Tarihsel gelişime uygun yaşanıldığına, eğer yaşanmış olsaydı arkadaşlar tekrar ederim. İşte taş, tabii ki taş kendi içerisinde kaba taş, yontma taş, cilalı taş ya da eski taş, orta taş, yeni taş diye zaten ayrılıyor arkadaşlar. Taş devrinin üzerinde ne olacaktı? Bakır. Ondan sonra tunç, ondan sonra demir devri gelmeliydi. Yani sırasıyla yaşamamış, birdenbire demir devrine geçilmiş taş devrinden. Demek ki buna ulaşılamaz. Ateşten faydalanıldığına kesinlikle ulaşılabilir. Çünkü demirden balta, kılıç, hançer yapabilmek için bir defa demir madeninin ateşte eritilmesi, yumuşatılması gerekiyor. Ateşten faydalanılmış. Evet, tarihsel gelişime uygun yaşanıldığına arkadaşlar ulaşılamaz. Çünkü tekrar edelim, taş devrinde yaşayan topluluk direkt demir devrindeki toplulukla karşılaşmış. Demek ki tarihsel gelişime uygun yaşanılan bir devir yok ortada. Evet, cevabımız D seçeneği.
Olay kısa süreli başlangıcı ve sonu belli olan gelişmelerdir. Olgu uzun bir süreçte meydana gelen, başlangıcı belli olan ancak sonucu belli olmayan gelişmelerdir. Bu iki tanıma bakarak aşağıdakilerden hangisi tarihi olaya örnek olarak gösterilemez? Olay kısa sürede olmuş ve bitmiş olacak arkadaşlar. Yani olup bitmiş. Başladı tarih ve sonucu belli. Mesela bir Dünya Savaşı başladı tarih belli, sonucu belli. Bu bir olaydır arkadaşlar. Bu olaydır. Malazgirt Savaşı 1071 olmuş ve bitmiştir. 7 Yıl Savaşları arkadaşlar olmuş ve bitmiş bir olaydır. Kurtuluş Savaşı aynı şekilde bir olaydır. Başlangıcı belli, sonucu belli bir olaydır arkadaşlar. 1919'da başlamışsa 23'te işte tam olarak Lozan'ın da imzalanmasıyla bitmiştir. Şimdi Balkanların Türkleşmesi. Balkanların Türkleşmesi bir süreç ister arkadaşlar. Yani başlangıcı bile aslında tam olarak belli değildir. Hadi diyelim ki başlangıcını bulduk. Peki sonucu ne zaman Balkanlar Türkleşmesi bitti, sona erdi? Var mı net bir tarih? Yok. Ve zaten bunu da bir kenara koyalım arkadaşlar. Olaylar aslında olguların etkileridir, tesirleridir. Yani olgu aslında etki, tesir anlamda da kullanılır. Balkanların Türkleşmesi olay değil. Balkanlara Türkler yerleştikten sonra oralarda işte sayıların artması, oralardaki efendim kültürle etkilemesi, nüfus bakımından kalabalıklaşması, bunlar o göçün Balkanlara Türklerin yerleştirmesinin bir sonucudur arkadaşlar. Dolayısıyla Balkanların Türkleştirilmesi aslında bir olgudur, olay değildir. Cevabımız D. Tarih öncesi dönemde görülen durumlarından hangilerinin tarım üretiminin gelişimine ortam hazırladığı savunulabilir? Tarım. Demirden ve tunçtan saban ve orakların yapılması. Saban ve oraklar tarım aletleridir. Dolayısıyla tarımın gelişmesine ortam hazırladığı savunulabilir. Mağaralarda yaşanılması, mağaralarda yaşanılması tarımla uğraşıldığının göstergesi olamaz arkadaşlar. Tarım demek aslında ne demektir? Tarım ne demek demek? Aynı zamanda yerleşik hayata geçilmiş demektir. Yerleşik hayat vardır. Üretim var. Yerleşik hayat var. Mağaralarda yaşanılması neyi gösterir? Göçebe yaşamın olduğunu gösterir. Dolayısıyla mağaralarda yaşanılması daha tarıma geçildiğinin göstergesi olamaz. Taştan baltalar yapılması, arkadaşlar balta tarım üretimiyle ilgili bir alet değildir.
Ya da balta tarım üretiminin gelişimini ortam hazırlayan bir buluş da değildir arkadaşlar. Yanlış. Avcılık ve toplayıcılığın yapılması. Avcılık ve toplayıcılık adı üzerinde arkadaşlar tarım yok. Ava çıkılıyor ve tabiatta ne varsa olan şey toplanıyor. Yoksa kesinlikle tarım üretimine geçilmiş toplumlarda avcılık ve toplayıcılık arkadaşlar zaten çok çok az görülür. Avcılık ve toplayıcılık zaten tarıma neden olmaz. Tarıma neden olan şey işte bu sabanlardır, oraklardır arkadaşlar. Bunlar bu tarımsal üretimi daha da geliştirirler. Avcılık ve toplayıcılık bunları geliştirmez. Evet, daha tarımın yapılmadığının göstergesidir bunlar. Evet, o yüzden sadece bir cevabımızdır. A seçeneği doğru. Aşağıdakilerden hangisi tarihi olayların özellikleri arasında gösterilemez? Tarihi olaylar geçmişte yaşanmıştır. Elbette tarih demek zaten geçmiş olayların araştırılması demektir. Dolayısıyla tarih elbette geçmişte yaşanmış olayları kapsar. Tarihi olaylar tekrar etmez. Mümkün değil. Çünkü geçmişte yaşanmış bir olayın aynen tekrar etmesi mümkün değildir arkadaşlar. Evet, dolayısıyla tarihi olaylar hiçbir zaman tekrar etmezler. Geçmişte yaşanmıştır. Olaylar arasında neden sonuç ilişkisi vardır. Mutlaka. Evet, tarihi bir olay yaşanmışsa mutlaka bunun bir sebebi vardır ve mutlaka onun da bir sonucu vardır. İkisi beraber değerlendirilir. Ve yine tarihi olayların mutlaka bir gerçekleştiği yer vardır ve gerçekleştiği zaman vardır. Bu da tarihi olayların özellikleri arasındadır. Yeri belli olmayan, zamanı belli olmayan bir olay tarihin konusu içerisinde kolay kolay yer almaz arkadaşlar. Tarihi olaylar ile ilgili bilgiler yeni belgeler bulundukça değişmez. Arkadaşlar tarihi olaylar ile ilgili bilgiler yeni belgeler bulundukça değişebilir. Bakın, değişebilir. Bu ne demek? Değişme ihtimali var, değişmeme ihtimali de var. Şimdi değişmez demek kesinlikle değişmez. Kati bilgi anlamına gelir. Hayır. Mesela Osmanlı'la ilgili zaten ÖSYM'de böyle bir soru sormuştu. Osmanlı'da ilk parayı Orhan Bey bastırmış dediler yıllarca ama daha sonra yeni bulgularla ilk parayı Osmanlı'da Osman Bey'in bastırdığı ortaya çıktı. Yani belgelerle, yeni bulunan belgelerle mevcut bilgiler, eldeki bilgiler değişebiliyor demek ki. Şimdi değişmez demek yanlıştır. Değişebilir. Evet. Cevabımız E seçeneği. Bakın, tarih öncesi dönemde toplumların birbiriyle etkileşimi alanlarından hangileriyle olmuştur deniyor. Şimdi tarih öncesi dendiğine göre yazının olmadığı dönemdir. Tarih öncesinde insanlar bir yerden bir yere göç etmiş, ister istemez yaşanılamayacak yerlerde hayat sürmek istemeyen insanlar daha farklı yerlere, yaşanılacak yerlere göç etmişlerdir ve oradaki toplumlarla etkileşim içerisine girmişlerdir. Ticaret yapan toplumlar birbirleriyle etkileşim içerisine elbette girer. Savaşlar sonucunda savaşan iki taraf da birbirlerinden mutlaka Etkilenir. Etkileşim içerisinde olunmazsa zaten savaş olmaz arkadaşlar. Şimdi yazı olamaz çünkü tarih öncesinde yazı yoktur arkadaşlar. Bunu cevap olarak alamayız. O yüzden cevabımız 1, 2, 3'ün yer almış olduğu E'dir. Tarih, geçmişte yaşamış insan topluluklarının siyasi, sosyal, ekonomik ve benzeri faaliyetlerini yer zaman göstererek neden sonuç ilişkisi içinde belgelere dayanarak tarafsız bir şekilde inceleyen bilim dalıdır. Şimdi aşağıdaki durumda ya daha sonra yukarıdaki durumda, burada anlatılan durumda tarihin tanımda yer verilen özelliklerin hangisine değinilmemiştir? Bakalım beraber. Zamana değinilmiş mi? Yere, neden sonuç, insan ilişkisi ya da insan faaliyetlerine değinilmiş mi? Osmanlı padişahlarından Yavuz Sultan Selim'in en büyük amaçlarından birisi de Türk İslam dünyasının siyasi ve dini lideri olmaktı. Yavuz Sultan Selim Şah İsmail'in Anadolu'daki faaliyetlerine ya da taraftarlarına karşı şiddetli bir mücadeleye girişti. Şah İsmail'e karşı Çaldıran'da kazandığı zaferden sonra Tebriz'e kadar ilerledi. Daha sonra Memlüklere karşı harekete geçti. Yavuz Sultan Selim daha sonra Memlüklere karşı harekete geçmiş arkadaşlar. Şimdi daha sonra ateşli silahların üstünlüğü sayesinde kazandığı Mercidabık, Ridaniye savaşları Osmanlı Devleti'ne Suriye, Mısır ve Filistin'i kazandırdı. Hicaz yani Mekke, Medine Osmanlı egemenliğine girdi. 1. Selim İslam dünyasının liderliğini ele geçirerek halife oldu. Bu unvan daha sonra gelen Osmanlı padişahları tarafından da kullanıldı. Peki arkadaşlar burada yer var mı? Var. Anadolu'dan bahsetmiş. Memlük Devleti'nden bahsetmiş, Osmanlı'dan bahsetmiş. Dolayısıyla yer var arkadaşlar. Bakın Suriye, Mısır, Filistin. Evet, yer. Neden sonuç var mı? Evet, Osmanlı Devleti bu devletlerle savaştı ve toprak ele geçirdi. Aynı zamanda mesela Osmanlı Devleti yani Yavuz Sultan Selim Memlüklerle savaştı ve halifelik Osmanlı'ya geçti. Neden sonuç? İslam dünyasının birliğini sağlamak istiyordu Yavuz Sultan Selim. Dolayısıyla ne yaptı? İşte efendim Şah İsmail'le savaştı, Memlüklerle savaştı ve sonucunda da İslam birliğini sağlamada büyük bir yol kat etti ve halifelik Osmanlı'ya geçmiş oldu. Yani neden sonuç ilişkisi de yukarıda yer almakta. Tabii ki insan ilişkileri var arkadaşlar. Çünkü iki taraf arasında gerçekleşiyor. Yani insan ilişkileri var. İnsanların faaliyetleri var. İnsan ilişkileri varsa insan faaliyetleri de vardır. Savaş var ortada arkadaşlar. Mücadele var. İnsanların faaliyetleri var, insanların ilişkileri var. Çünkü savaş karşılıklı olur ama ne zaman olmuştur bu? Tarih verilmiş mi? İşte Mercidabık ne zaman, Ridaniye ne zaman, Çaldıran ne zaman? Genel anlamda bununla ilgili bilgi verilmemiştir. Dolayısıyla buna değinilmemiş. Cevabımız A seçeneği.